Katar'dan izliyor. Yani yabancı ülkelerden izleyicimiz. Global yayıncı olmak çok zor. Bu nedir? Ama on lira dondurmaya vermiş. Deep Humor. Aha yandık.
Devletimiz devlettir. Türk Cumhuriyeti'nin birer adı.
Ya kırk milyar alayım milliyet.
Ya alacak kardeşim.
Ya niye alacak?
Ya benle benle sen onlarla nasıl böyle ölçüşürüz ya?
Ya e niye ben hanenin piçi miyim?
Ya sen öyle değil. Ya sen niye ho diyorsun?
Allah Allah. Niye diyorsun evde bir şey yok?
Ya kardeşim yok.
Nasıl yok?
İşte bunu duydur, bunları öğrenmeleri lazım tabii.
Ya ne yok o sende ya? E ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar, hem diye evde bir şey yok.
Ya kardeşim yok da ben de içtim.
Dayı, dayı sen ne içtin bana da versene. E bana da ver içem.
Aspirin içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha, ben de içtim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ya sokakta neden şöyle bir şey var? Neden hiç kimse hiç kimse de yok dediğinde inanmıyor? Bazı insanlar var. Mesela diyorsun ki yok, hani şu yok, bu yok, bilmem ne yok. Mesela inanmıyor. Nasıl yok diyor. Sanki aynı evde yaşıyor.
E bana da ver içem.
Aspirin içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha.
Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya kırk milyar alayım diyorum milletvekili.
Sen ben sen. Ya alacak kırk milyar kardeşim onlar.
Aa. La bir şeye karar ver dayı alın efendim ya.
Ya ezel. Ya sen, ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var.
Dayı diyorum ki almasınlar. on milyar o alsın, beş milyar altı milyar sen al.
Ya kardeşim adamlar on liranın on lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya?
Bak şimdi biz seninle kavga edik değil mi? Orada kebabı yiyin. Kebabı yiyin değil mi dayı?
Ya
<laughs> Orada kebabı iyi değil mi dayı? <laughs> Oradaki amca tam bir kaos lover bu arada yani.
ben ciğer de yerim, kebap da yerim. O benim.
Ben ne diyeyim? Yani evde bir şey yoktu.
E, ya sen kardeşim bak ben karar vermişim.
La dayı sen bir şeye karar ver ya. Ben diyeyim ki adam kırk milyar alıyor. Biraz önce değil ki evde domates biber yok. Adam kırk
Hı hı.
Ya kardeşim
milyar alıyor almasın diyeyim. Bu
Doğru.
olmaz tabii.
diyor ki niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım?
Alsın alacak yani sen söylesen de ben söylesem de yine alacak.
Lan
Ben oyumu AK Parti'ye veririm, bu kadar basit.
ya dayı.
Özür dilerim, özür dilerim, bir devrimciyim ben. Ve her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini etseniz, bir karıncayı etseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar
<laughs> Ya amca sen var ya yani. <laughs> O kadar ilginç ki. Aniden geldi girdi. <laughs> Öleceğim şimdi.
birini etseniz, bir karıncayı etseniz sizi her zaman ezerim.
Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim harika.
Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer, ne içer? Ekmek yer, yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
<laughs> Allah'ım. Allah'ım. Şimdi kamerayı, mikrofonu kapatıp böyle var bir saat güleceğim yemin ediyorum. <laughs> Harika. Allah. Ay, ay Allah'ım. Ay hepsi şok oldu. Ay Allah'ım ya Rabbim. Of. Çocuk haklı bu arada. Çocuğun dediği şey gayet haklı. <laughs> Yani doğru bir şey söylüyor.
Ülkede yaşıyorsunuz.
Ama on lira dondurmaya vermiş. Ama on lira dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş be.
Ah.
Ya, ya vereyim.
Evde domates yok diyorsun.
Ya vereyim.
John Travolta gel. Oy senin çorabını yiyen be dayı.
Vereyim, vereyim. Vay vereyim.
Ah.
Oy senin çorabını yiyen.
E, vereyim işte.
Ben, baba, baba, vallahi
Bak, Kemal, Kemal Sence.
Kemal Tança diyor. Ya ya bu var ya, bu on üzerinden yirmilik bir karakter ya. Ya harika gerçekten.
billahi. Bir dakika dayı ya.
Ya
Bir dakika ya.
Amca ben gibi gülüyor.
Dedin ya bana boçaydı.
<laughs> Ya.
Ya kardeşim var ya, <laughs> sen bir tanesin tam böyle muhabbetlik.
Bir zeytini. E bir dur dayı. Yüz kişiden John Travolta giyinmişsin. Bak hele gözlüğe bak.
Ya, ya
Düdüğe bak.
Travolta mı?
evet, var, var alıyorum ben, alıyorum.
Ayakkabıya vay senin kurban olan sen. Seni seviyorum dayı.
Devlet devlet baba bana bakıyor, ben de alıyorum.
Baba ya biraz önce demedim.
Tabii ben genelde konuşuyorum.
Ya biraz önce dedi ki eve ekmek yok.
Senin var ya, senin o cücüğünü yesinler cücüğü.
Ya biraz önce demedim ki eve ekmek götürmüş.
Soruya bak ya, cücüğe bak, Allah aşkına diyorum.
Baba ben dayı bana yakışıyor yakışıyor.
Ya valla.
Ayar vermişim elini yapma. Ayar vermişim.
Ya.
Bak, bak ay yıldız bak bak. Sen farkında değilsin dayı.
Sen neresi ayıldı?
Allah'ım gerçekten. Ya bunlar nasıl Ya bir şey soracağım. Çok fazla tarz gördüm. Bunu ilk kez görüyorum. Gerçekten.
Ve ay yıldız ay.
Ay, Mao'cu, bak hayır. <laughs> Mao'cu, bu da bu, bu da Fransız.
Baba. Baba.
<laughs> The Fransız.
Baba. Mao'nun telefonunu kullanıyoruz.
Hani nerede?
Misal veriyorum.
Ha.
Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Her ülkede
Sizleri seviyorum. Dayımlı dayım. Dayımın e, dayı dur hele ya.
<laughs> Ya adam harika lan. Bu adam gerçekten harika bir adam bu arada. Dayı bir dur ya. <laughs> Ya bu harika bir adam. Küçük amcaya çok kanım kaynamadı da bu adam harika.
Ayakkabın güzelmiş.
Çocuğun çok yakışıyor.
Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Saygım sonsuz.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Öleceğim şimdi. Dayı bir dur ya. <laughs> Benim buna bakma lazım. O ne? Duygu Aycan ne ki bedeli? Ne ki bu? Kim bu? Ne bu?